O adamla asla evlenmeyeceğim.
Hayırdır? Damadı göremedin diye mi bu öfke? Ha?
Sahipsizler dizisinin başlamasına artık çok kısa bir süre kaldı. Ancak son fragmanda Devran karakterini izleyince hepimiz şok olduk. Çünkü Devran Azize'ye partner olarak geliyor. Peki Azize ve Faruk aşkı sona mı erecek? Yoksa Faruk diziden ayrılacak mı? Faruk dizide yer almaya devam edecek. Fragmanda Azize'nin zorla evlendirilmek istendiğini gördük. Artık hikayemiz İstanbul'a taşınıyor. Yusuf ve Zeliha aşkı ise nihayet başladı. İkilinin öpüşme sahnelerini de yakında izleyeceğiz. Ancak merak edilen bir soru var. Eğer Azize ve Devran arasında bir aşk başlarsa Faruk diziden ayrılacak mı? Hayır, böyle bir şey olmayacak. Hatta kısa süre içinde Faruk'la ilgili sürpriz gelişmeler yaşanacak. Öte yandan intikam sahneleri de yakında başlayacak. Cevdet Baba Azize'nin intikamını alacak. Ancak Cevdet Baba'nın bir hastalığı ortaya çıkacak. Bu durum kardeşlerin Cevdet Baba'nın ölümünden korkmasına yol açacak. Çünkü Cevdet Baba ölürse kardeşler için zor günler başlayacak. Neyse ki içiniz rahat olsun, Cevdet Baba ölmeyecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.